Haftaya Ay İkizler'de başladık. Yani iletişimin bol olduğu bir haftadan bahsediyoruz ama aynı zamanda Merkür Aslan'da retroda. Yani konuşmak isteyip, sosyalleşmek isteyip bir yandan bir yanımızın geride durduğu bir haftadayız. Söylemek istediğimiz çok şey var ama nasıl ifade etmemiz gerektiğini bilmiyoruz veya bazen tıkanıyoruz. Ay Venüs birlikte İkizler'den ilerliyor ve Başak'taki Mars'a kare yapıyor. Bu da aynı şekilde Merkür Retrosu'nda olduğu gibi bizi iletişim konusunda biraz sekteye vurdurtturuyor. Yani aslında sosyalleşmek istiyoruz, kendimizi ifade etmek istiyoruz, sosyalleşerek sevgimizi paylaşmak istiyoruz ama bir yandan Mars Başak'ın etkisiyle, bir yandan Merkür Retrosu'nun etkisiyle kendimizi tam ifade edememe, içimizde yaşadığımız o heyecanı dışarıya aktaramama, eyleme geçerken kendimizi sabote etme hali mevcut. Yani açılmak istiyoruz ama bir yerde hayat bizi durduruyor, dur diyor, o kadar çabuk değil diyor, biraz yavaş, biraz kendine dön bak.